You remember me when the west wind moves among the fields of barley.
Evleneceğini duydum. Doğru mu?
You can tell the sun is jealous
Evet, Harun'la evleniyoruz.
Doğru karar verdiğine emin misin?
Artık eminim Yaşar.
So she took her
Bir süre bocaladım. Ne yapacağımı bilemedim ama
gaze a while among the fields.
artık eminim.
Geçmişe sünger çekiyorsun yani. Her şeyi siliyorsun.
Hayır, hiçbir şey sildiğim falan yok.
She fell as a
Ama geçmişe takılıp kalamayız Yaşar.
among.
Bundan sonra ikimiz de geleceğe bakmalıyız. Sen de kendi yolunu çizmelisin artık.
Will
Belki de en başında birlikte olmamız yanlıştı.
among the fields of barley.
Yanlış olan biz değiliz Işık.
You tell the sun in
Yaşadığımız dünya. Eski çağlarda yaşasaydık seni atının terkisine atar, kimsenin bizi tanımadığı diyarlara götürürdüm.
fields.
Bütün hayatımı bir kilim gibi ayaklarının altına sererdim. Seni mutlu etmek için saraylar inşa eder, seni korumak için ejderhalarla savaşırdım. Hata bizde değil Işık.
Been some broken, but I swear in the days still left, we'll walk in fields of gold.
Hayatlarımızda.
We'll walk in fields of gold. I never made promises lightly.
Onu seviyor musun?
And there have been some that I've broken, but I swear in the days still left, we'll walk in fields of gold.
Onu seviyorum.
We'll Walk in fields of gold. Ooh. Many years have passed since those summer days among the fields of barley. See the children run as the sun goes down, as you lie in fields of gold. You remember me when the west wind moves among the fields of barley. You can tell the sun in his jealous sky when we walked in fields of gold. When we walked in fields of gold. When we walked in fields of gold. Ooh. Thank you.